Periyodik özelliklerin değişiminde son başlığımız asitlik ve bazlık eğilimine geldik. Burası AYT için yeni bir, yani AYT müfredatında olan TYT'de olmayan bir konu. Şimdi önce asidi ve bazı bir tanımlayalım. Sen bunu gerçi TYT'den biliyorsun 10. sınıfta. Suda çözündüğünde ortama hidrojen iyonu veren maddelere asit, hidroksil iyonu veren maddelere ise baz diyorduk hatırlarsak. Ve genel olarak metallerin oksit bileşikleri bazik karakterliyken suda çözündüğünde OH iyonu verirken ametallerinki asidik karakter olacak. Şimdi burada metallere eğilecek olursak burada sodyum oksit ve kalsiyum oksitin suda çözülmesine bakarsak ortama hidroksit iyonu verdiğini söyleyebiliriz ve aktif metallerin oksitlerinin de kuvvetli baz oluşturduğunu söylemek mümkündür. Burada periyodik sistemde metalik özelliğin arttığı yön, yani neresi o? Sola doğru ve aşağıya doğru, yani yarıçapın arttığı yönlerde metalin özelliği, metalin aktifliği arttıkça bunun oksitlerinin de sulu çözeltisinin bazik özelliği veya hidroksitlerinin bazlık özelliği artacaktır. Burada bakarsak aşağı doğru indiğimizde baryum hidroksit, stronsiyum hidroksitten, o kalsiyum hidroksitten, o da magnezyum hidroksitten daha kuvvetli bir baz verecektir bize. Oksijence zengin olan ametallerin oksitlerine bakarsak da burada suda çözündüğünde çoğu zaman asidik özellik burada bizi karşılayacak. Ki asit yağmurları konusunda da bunu görmüştün TYT'de. Asit yağmuru oluşturan ametalik oksitler, özellikle karbondioksit, kükürt ve azot oksitler bu anlamda fosil yakıtlarla ortaya çıkmasıyla beraber asit yağmuru oluşumuna çok fazla katkı sağlıyor. Bunun yanı sıra difosfor pentoksit, diklor heptaoksit de yine kuvvetli asit oluşturan, özellikle diklor heptaoksit, perklorik asit oluşturuyor. Ya da kükürt trioksit, sülfürik asit oluşturuyor. Veya işte diazot pentoksite bakarsak nitrik asit falan oluşturacak. Bunlar kuvvetli asitlerde oluşturuyorlar. Mesela kükürt trioksite bakarsak sülfürik asit oluşumu var. Bu da kuvvetli bir asittir ve asit yağmuruna sebep olan gazlardan biridir. Dolayısıyla biz burada neyi bileceğiz? Ametalin yanında ametalin sayısından daha fazla sayıda oksijen atomu varsa, ki var, bak görüyorsun karbon bir tane, oksijen 2 tane, kükürt bir tane, oksijen 3 tane, klor 2 tane, oksijen 7 tane. Bu oksijence zengin bileşikler asit özellik gösterecek. Ametalden oksijence fakir olan, yani oksijen sayısı 1 olan oksitlerine nötr oksit diyoruz. Nötr oksitler su, asit ya da bazla tepkimeye girmezler. Asidik ya da bazik karakterleri yoktur. Burada da en çok şu üçü karşımıza çıkar. Bunların herhangi bir asidik ya da bazik özelliği bulunmamaktadır. Tabii periyodik sistemde ametalik özelliğin ya da ametalik aktifliğin arttığı yön neresi? Sağa doğru ve yukarıya doğru. O zaman bunların da oksitlerinin asidik karakteri artacaktır diyebiliriz. İşte aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe güzel bir görsel var burada. Sodyum çok kuvvetli baz oluştururken magnezyum Buna göre daha zayıf baz oluşturuyor. Alüminyum mesela amfoterik özellikte bir metal. Amfoter özelliği olduğu için yani hem asidik hem de bazik özelliği var. Asitlerle ve kuvvetli bazlarla tepkimeye girebilen bir metal alüminyum. Dolayısıyla bunun oksidi de amfoterik özellik gösteriyor. Yani hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkime verebilen bir oksit. Yani aslında nasıl oluyor? Tam geçişin olduğu yerde değil mi? Bazların bittiği yerde amfoter başlıyor. Amfoterden sonra da asidik kuvvet başlıyor ve en fazla kuvvetli asidi burada klorun zengin bileşiğinde, oksijence zengin bileşiğinde görüyor olacağız. Burada dediğim gibi alüminyum oksit, çinko oksit ve berilyum oksit ama daha çok karşımıza alüminyum oksit ile çinko oksit çıkar sorularda. Özellikle asit baz konusu gereği bu sorular çıkar. Atom periyodik cetvelde çok fazla karşına çıkmaz bu sorular ama tyt konusunda, tyt müfredatında veya AYT'de asidik bazik tepkimelerde, metal asit tepkimelerinde bu oksitlerin tepkimelerini de bilmek önemli olur. 2A grubunda yer alan berilyum metalin oksidi de amfoter özellik gösterir. Hani bunu da söyleyelim. Amfoterik bir özelliği var berilyumun. Aktif bir metal grubunda olsa da burada aktifliği çok yüksek değil berilyumun. Kovalent karakteri de yüksek bileşikler yapıyor zaten kendisi. Dolayısıyla bunun oksidi de amfoterik özellik gösterecek alüminyum ve çinko'da olduğu gibi. Öğrenme alanımız var. Buradaki doğru yanlış olarak tikle işaretlememiz istenmiş. Şimdi kükürt trioksit sulu çözeltisi kalsiyum hidroksit tepkimeye girebilir mi? Kükürt trioksidin sulu çözeltisi ametalin zengin oksiti olduğu için asidik oksittir. Kalsiyum hidroksite bakıyorum. Hidroksit olduğu için yapıda bazıdır. O zaman asitle baz tepkimeye girebilir mi? Tabii ki girebilir. Doğru olacak yani. Karbon monoksit su, asit ve bazla tepkimeye girmez. Çünkü nötr oksittir. Alüminyum oksit hem sodyum hidroksit hem de hidroklorik asit ayrı ayrı tepkimeye girebilir. Çünkü amfoterik oksittir. Kuvvetli bazlarla ve tüm asitlerle tepkimeye girebilir. Sodyum oksit sulu çözeltisi kükürt trioksit sulu çözeltisi tepkimeye girmez denilmiş. Şimdi sodyum oksit sulu çözeltisine bakarsak sodyum hidroksit oluşturur. Yani kuvvetli bir baz oluşturur. Kükürt trioksit de sülfürik asit oluşturur. Biri kuvvetli asit, biri kuvvetli baz oluşturduğu için bunlar tepkimeye girer. Bu ifade hatalı. Karbon monoksit, sodyum oksit nötr oksit midir? Hayır. Dikkat et, nötr oksit değil bu. Bu metal oksit, bu bazik oksittir. Nötr oksit olması için ametalin fakir oksit olacak. Burada sodyum yazsa, sodyum yerine azot yazsaydı, yani N2O olsaydı olurdu. Ama Na2O dediğimiz şey bir bazik oksittir. Dolayısıyla bu ifade hatalı oluyor. Buna göre denilmiş. Şimdi bu iyonlar argonla izoelektronikse şöyle bir şey yapalım. X artı 18 dersek o zaman burası 19 olur. Yani 2, 8, 8, 1 diye açılır. 4. periyot 1A grubu olur. Y2 artıya bakarsak 18, 2 ekledik 20 oldu. 2, 8, 8, 2 diye açıldı. 4. periyot 2A.
Devam ediyorum. Z3 eksiye baktığımda 18'den 3 çıkarsa 15 kalır. 2, 8, 5 diye açılır. 3. periyot 5A grubu. T'ye baktığımda T2 eksi 18'den 2 çıkarsa 16 kalır. 2, 8, 6. O da 3. periyot 6A grubu. M eksiye bakarsak 18'den 1 çıkarsa 17 kalır. O da 2, 8, 7 diye açılır. 3. periyot 7A grubu olur. Bunları belirledik. Dolayısıyla X ve Y'nin hidroksit bileşiklerinin, ki ikisi de metal, bunların hidroksit bileşiklerinin su çözeltilerinin pH değerlerine bakarsak aktiflik ne kadar büyük olursa metalde o kadar kuvvetli asit baz oluşturur. Bazın da pH'i yüksek olduğuna göre o zaman XOH'ın, şöyle yazayım hatta, XOH'ın pH değeri Y OH2'nin pH değerinden daha büyük olur. Çünkü Y burada artı 2 değerini alacak 2A grubunda olduğu için. Ya da şöyle diyebiliriz, X büyüktür Y de diyebiliriz. Elementlerin birinci iyonlaşma enerjilerine bakarsak B şıkkında bir defa iyonlaşma enerjisi yarıçapla ters orantılıdır. Sağa doğru ve yukarı doğru artacak. Burada 3. periyottaki elementlere bakalım. En büyük iyonlaşma enerjisi tabii ki M'ye aittir. Daha sonra Z mi T mi dersek Z'de küresel simetri olma durumu var. 5A'da olduğu için Z T'den daha yüksektir. Sonra 4. periyot elementlerine bakarsak 2A'da 1A'dan yüksek olur. O da Y büyüktür X getirecektir. B şıkkı. C'ye geldiğimde elementlerin atom yarıçaplarını kıyaslayacak olursak yarıçapı en büyük olan 4. periyotlar en büyük olur. Ve soldaki olan yani 1A'dakinin yarıçapı en büyüktür. X büyük Y olur. Sonra 3A 3. periyoda bakarsak da en solda burada Z var. Z'nin yarıçapı T'den, T'nin yarıçapı da M'den daha büyük olacaktır. Devam edelim. D seçeneğine gelirsek Z, T ve M'nin oksit bileşiklerinin su çözeltilerinde asitlik eğilimini kıyaslayınız. Asitlik eğilimi kıyaslamak için ametalin özelliğini bilmek lazım. Burada ametalik özellik olarak en fazla ametalik özellik M'de yer alıyor. Sonra T, sonra da Z olacaktır. Sıralamamız M büyük T büyük Z şeklinde ortaya çıkar. Yukarıda periyodik cetvelin 1 ve 2 yönle ilgili incelikler ve özelliklerin değişimleri genel olarak nasıl olacağı belirtilmesi istenmiş. Şimdi bir bakalım. Atom yarıçapı bir yönünde yukarıya doğru burada bir azalma meydana gelir. Şöyle oklarla çizeyim ben bunu. İki yönde sağa doğruysa yine atom yarıçapında azalma meydana gelecek. Değerlik elektron sayısına bakarsak bir yönde değişmez. Çünkü aynı grupta sadece helyum burada bir istisnamız vardı. Mesela 8A'nın ilk üyesi helyumda bir azalış var. Onun dışında değişmez. Ama iki yönde değerlik elektron sayısı artacaktır diyebiliriz. Metalik aktifliğe bakarsak yukarı doğru ve sağa doğru, yani yukarıya doğru metalik özellik azalır. Sağa doğru da azalır. Zaten yarıçapla bunun doğru orantılı değişmesini bekliyorduk. Öyle de oldu.
Devam edelim. Elektron alma isteğine bakarsak yukarıya doğru elektron alma isteğine bir artış görürüz yarıçap küçüldüğü için. Sağa doğru da yine yarıçap küçüldüğü için elektron alma isteği artacaktır yorumunda bulunabiliriz. İyonlaşma enerjisi yine benzer şekilde sağa doğru artarken yukarıya doğru da artar. Çünkü yarıçap küçülüyor. Elektronegatiflik değeri de yine benzer şekilde sağa doğru artarken yukarı doğru artarken sağa doğru da artacaktır. Oksidin bazlık özelliği, bazik özelliği yine ametalik karakterini artıyor. Yani yukarı doğru artarken sağa doğru da artacaktır. Devam ediyoruz. Atom numarasına baktığımda ise yukarıya doğru azalır atom numarası ama sağa doğru bir artış eğilimi gösterir. Periyodik cetvelin dizilimi zaten atom numarasına göre idi. 58. öğrenme alanına geldiğimizde periyodik tabloda bazı elementlerin yerleri verilmiş. İkinci periyot elementinden iyonlaşma enerjileri. İkinci periyotta Z, L ve Q var. Sağa doğru iyonlaşma enerjileri artacaktır. Q büyüktür L'den, L de büyüktür Z'den olacaktır. 13. grup elementlerin elektronegatiflerine bakarsak 13. grup elementleri 3A grubu. Dolayısıyla L ve K var orada. Burada elektronegatiflik değeri yukarıya doğru arttığını düşünürsek L'nin elektronegatifliği K'den daha yüksek olmasını bekliyoruz. 3. periyot elementlerin elektron ilgisine bakarsak 3. periyotta Y var, K var ve B var 3. periyotta. Bunların elektron ilgilerine bakarsak sağa doğru bir artış sırası bekliyoruz. Dolayısıyla B'nin elektron ilgisi K'den, K'nin de Y'den yüksek olması gerekir. 4. periyot elementlerin metalik özelliğine bakarsak T, M, N ve R var. R'nin metalik özelliğinden bahsetmek çok mümkün değil. O yüzden bunu çok da hani sıralamaya almaya gerek yok ama metal olan T, M ve N var. Bunlar da sola doğru metalik özellik artar. T büyük, M büyük, N olacaktır. İkinci periyot elementlerin oksijenli bileşiklerin asidik özelliklerine bakarsak ikinci periyotta Z, L ve Q var. Burada oksijenli bileşiklerin asidik özelliğine bakarsak sola doğru bir artış gözlemleriz burada. Dolayısıyla sağa doğru bir artış gözlemleriz. Çünkü ametalik aktifliğin arttığı yönde doğru olacak. O zaman Q büyüktür, L büyüktür, Z sıralaması olur. İkinci ve üçüncü periyotta bulunan S blok elementlerinin ki Z, Y, L ve Z ve Y'den bahsediyoruz burada. Ne diyor? Oksijenli bileşiklerin bazı özelliği. Şimdi oksijenli bileşiklerine bakarsak burada aktiflik nerede daha büyük? Y'de daha büyüktür. Hem yarıçapı büyük hem 1A grubunda. O zaman Y'nin bazlık özelliği Z'ninkinden daha yüksek olacaktır diyoruz. Son olarak bu periyodik değişimlerin bir özeti niteliğinde bir tablomuz var. Bir hatırlayacak olursak bir yönünde yukarıya doğru atom yarıçapının azalacağını söylemek mümkün. Sağa doğru da atom yarıçapı azalır. Zaten yönümüz sağ ve yukarı doğru olursa burada yarıçap azalır ve birçok şey artar. Ne artar mesela?
Örnek verelim, iyonlaşma enerjisi değeri aynı şekilde artar. Elektronegatiflik, elektron ilgisi, elektron alma isteği ve ametalik özellik, oksitlerin asidik özelliği. Bak şu işaretlerin hepsi sağa doğru ve yukarı doğru artar. Birçok özellik sağa ve yukarı doğru artıyor. Bunun tam zıttına çalışan değerler hangisi dersek tabii ki atom yarıçapı tam zıttına çalışır. Elektron verme isteği ve metalik özellik tam zıttına çalışır. Yani sola doğru ve aşağı doğru bu değerler artacaktır. Ve oksitlerin bazlık özelliği mavi işaretlediklerimde tam tersi yönde değişecektir. Diğerlerine bir bakalım. Değerli elektron sayısı tabi değişmez helyum hariç yukarıya doğru giderken, ama sağa doğru giderken artacak. Atom numarası yukarı doğru çıkarken azalır, sağa doğru giderken artar. Atomların kütlesi yine atom numarasıyla bağlantılıdır. Azalır, artar. Temel enerji seviyesine bakarsak da yani baş kuantum sayısı yukarı doğru azalırken sağa doğru baş kuantum sayısı değişmeyecektir diyoruz. Periyodik değişimleri toparlayacak olursak bu şekilde bir toparlama yaptık. 6 tane değişen özelliğimiz var. Bunların hepsini tek tek inceledik. Şimdi sırada bunlarla ilgili testlerimiz var. Kavrama ve pekiştirme, bunların hepsinin karışımını içeren testlerimiz. O kısımda tekrar görüşmek üzere.